Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Tek kişi biliyorsunuz ki antik gizem var. Antik gizemlerde ben çadırı bir atlıyor. Paraşütle çadır nereden çıktı? Paraşütle güzel bir yere iniyorum. Bir pusuyorum. Adamlar beni bulamıyor. Sonra silahlı adamları indiriyorum. Bir de bug var. Onu da denemek istiyorum. Emot atacaktım. Emoji atacaktım oyun. Allah bir kere beni. Allah! Coştum. Of. Arkadaşım 1400 Royal rütbesi 1400 olmuş. Uçmuş yani. 100 diye gösteriyor, sonra 1400 çıkıyor.
Evet.
Ben şunu şöyle koy. Yok, haritanın üstü asla olmaz. Orada sıkış yerim var. Hayır. Aynen orası olur. Ay ben atlayacağım yer. Burası olmaz. Buraya bir bakalım. Bir 400 metre olursa atlayabiliriz. Pek olacağını sanmıyorum. Ama deniyorum oğlum. Al çabuk. Peçete getir. Hoppa, araç alıp direkt oraya gitmem lazım. Aa, Georgopol'un yakınında araç alıyordu. Ama ben yani 800 metreyi de böyle gitmek istiyorum. 600 metre, 400 metre. Belki koşarım, yetişirim. Yolun yakınına düştüm.
Bakın şurada.
Araç yok.
Ne ağaç mı yok?
Araç.
Alacağım.
Aynen, bayağı kişi gitmeye başladı. Antik gizeme koşuyorum ben direkt.
Araç mı var orada? Araç bulup antik gizeme gelip.
Gideceğime antik gizeme böyle koşarım biraz daha hızlı.
Biraz ilk araba.
İsmimiz. Hoppa.
Yine antik gizeme git. Araba antik gizemden atla.
Oh koşun. Bu kıyafeti ben sınırsız yapmak için görev kasıyorum bu arada.
Araba.
Livik görevi. Size oyunun bedava verdiği kostümlerden ya UMP alıyorsunuz ya paraşüt alıyorsunuz. Kaplama, ben UMP'yi çok kullanmayacağım için. Gördünüz mü olanı? Tam bak şurada biri paraşütle mi indi yoksa araç mı geçti? Yoksa bug mı oldu?
Adam yürüyerek mi gitti?
Ayak sesi olurdu. Haritada gözükürdü.
Bence uçaklaydı. Uçakla aşağıdan indi.
Yok. O uçakta sadece atlamak için var. PUBG'yi çok bilmediği için.
Bu PUBG. Noob.
Araç mı vardı orada?
Hile yaptın.
Abi hile değil.
İnşallah.
Arası hile de hiç kullanmıyorum. Bakın wallhack falan var mı ya? Her şeyde hile diyor. Kaybediyor kendisi. Ayva yedik. Adam var.
Yumrukla bir kilo alıyorum.
Adam var.
Sen kaç kilo alıyorsun yumrukla? Ben bir de kilo alıyorum arkadaşlar.
Bana ne? Ha, burayı lootlamışlar ya.
Utlanmış evi.
Ben öldüm mesela şu anda.
Abi en balkonu. Bir tek bize. Çantamı bıraktınız. Abi adam.
Gerçek mi?
Herhalde.
Yok. O gerçek. Arkadaşlar ben onu diyebilirsiniz. Gerçek mi diye düşündüm.
Tamam. Ben senin kardeşinim.
Gerçekmiş. Aa. Abi adam çoktan gelmiş ya. Ya şu arkadaşlarımdan da birini davet edeceğim. Güzel oynuyor bazı arkadaşlarımı. Ay, gecikme oluyormuş. Asya'yı seç o zaman. Asya serverında oynayacağız. Herhalde bayağı kişi girdiği için bug oldu oyunda. İlk bayağı video atmaya çalışacağım. Maçlar uzun sürebilir. Yani uzun sürebilir. Ben bunu kesme falan yapabilirim. Siz sıkılmayın diye. Neyse.